Tatlı Çocuk hoş geldin. Gençler merhaba. Barış Yayınları Geometri kitabını çözmeye devam ediyoruz. Dik üçgen ve Öklid testinin 3 nolu testindeyiz. Test 3. Hemen dalıyorum mevzuya. Bir dik üçgenim yok. Aynen dik üçgen yok burada. Neden? Çünkü şekil dörtgen. 45 derece var, 30 derece var, 12 ve 10 kök 2 birim uzunluğunda, santim uzunluğunda uzunluklar var. Bana diyor ki AB'yi bulur musun? 45 ve 30 sevdiğimiz iki açı. Nesini seviyorsun aga? Abi bunlar çok tatlı şeyler sunuyor bana. Mesela 45'i görünce ne yapıyordum? Hemen karşısına bir dikiniyordum. Ve haliyle burada 45, 45, 90 ikizkenar dik üçgen oluşuyor. O zaman hipotenüs 12 birim ise dik kenar uzunluklarım 6 kök 2, 6 kök 2 olacak. Gerçi şuna çok ihtiyacım yok. Çünkü benden AB uzunluğunun kaç olduğu istenmiş. O zaman renk değiştiriyor ve kırmızıyla 30'un karşısına da bir dik indiriveriyorum. Aha da şu şekil. Burada da bir 30 60 90 üçgen oluşturdum. Bu ne diyordu? Diyordu ki 90'ın karşısı ne ise 30'un karşısı bunun yarısı, yani 5 kök 2. Bizim Arhan'ın en sevdiği üçgen. Yani tatlı çocuk şu uzunlukta o zaman 5 kök 2 olmayacak mı? Çünkü dikkat edecek olursan şu şekil bir ne oldu? Dikdörtgen oldu. Nasıl anladın hoca? Şöyle anladım tatlı çocuk. Abi burası 90, burası 90, şurası da 90. O zaman bu da 90. Okey. Dolayısıyla AB uzunluğunu nasıl bulmuşum? 6 kök 2 ve 5 kök 2 parçalarından oluşan toplamda 11 kök 2 uzunluğa sahip bir uzunluk olarak bulmuşum. Paket. ABC dik üçgen dikliği vermiş, 90 derece var. Okey. BCA 45. Ona da okey. Ha, demek ki bu ikizkenar dik üçgenmiş. Kim o ikizkenar dik üçgen olan yaratık? Aha da şu. O zaman ikiz olan kenarlarından bir tanesini x dediyse diğerine de, yani AB'ye x dediyse BC'ye de x demem lazım. O zaman tatlı çocuk şurası x eksi 3. Şurada ne oluştu? Bir dik üçgen oluştu. Sorunun devamını okumadım bile. Ne yapacağım? Pisagor yapacağım. Yani diyeceğim ki x'in karesi artı x eksi 3'ün karesi eşittir 15'in karesi. Fakat öncelikli olarak aklımıza şu gelmeli. Ya baba burada hipotenüsü 15 olan bir üçgen var. Acaba özel bir üçgen midir? Hipotenüsü 15 olan özel üçgenlerimden kim var? 9, 12, 15. Ana! X yerine 12 yazdığında oturuyor mu? Oturuyor. Burası da 9 oluyor. 9, 12, 15 oturdu. O zaman bu Pisagor'u yapmama gerek yok. X eşittir 12 deyip paket yapıyorum bunu. Geliyorum soru 3'e. Evet, ABD üçgen diyor. Bakıyorum hakikaten öyle. AB eşit BD demiş. Yani cup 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 cup. Okey. O zaman bu ikizkenar üçgenin B köşesi onun tepe noktası olacak. Yani B noktası tepe noktası olacak ve B açısının 120 derece olduğu bilgisiyle karşı karşıyayız. O zaman taban açıları kaçar derece olacak abi? 30 30. 30 30. Oo, çok iyi. Ne o çok iyi olan? Demek ki şu parça da şuna eşit. Neden? İkizkenar olduğunu 30 30'dan gördüm. O zaman şurası da 4. Okey.
Ne istiyor? Diyor ki B noktasının AD kenarına uzaklığı ne kadardır? Abi o zaman bana bir dik lazım. Mavi dik atıyorum. B noktasından AD kenarına indirdiğim dikmenin bu yüksekliğin kaç olduğunu sormuş bana. Ne yapacağız burada? Abi üçgende açılarda 312.918 kere dedik ki iki iç açının ölçüsü toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açının ölçüsüne eşittir. Yani burası 60. O zaman burası 30. Şu üçgende, şu minnoş üçgende diyeceğim ki burası 30 60 90 üçgeni. Ne diyeceğim burada? Şunu diyeceğim abi. Eğer burası 30 60 90 üçgeni ise ve 90'ın karşısında 4 var ise 30'un karşısında bunun yarısı 2 olacak. Yani şu uzunluk. 60'ın karşısında 30'un karşısındakinin kök 3 katı olacak. Yani indirdiğim dikmenin uzunluğu, yani benden istenen B noktasının AD kenarına olan uzaklığı 2 kök 3 olacak. Cevabım Balıkesir diyeceğim. Balıkesir'dekilere selam yollayacağım. Geldim sıradakine. ABC dik üçgen, dikliği vermiş bana. Okey. Fakat nerenin dik olduğuna dikkat et. A açısı komple 90 derece. Bazen kaçırıyorsun bunu. 6 kök 2 var, 9 var, x var, 45 var. 45'i görünce gözlerim açılıyor hemen. Nasıl? Abi 45'i görünce bir dik atıyorum. 30'u, 45'i, 60'ı görünce hemen karşısına bir dik atıyorum. O zaman haliyle burası da 45 derece. Yani burası bir ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgende AAA kök 2 kenar uzunlukları var idi. O zaman hipotenüs uzunluğum 6 kök 2 ise dik kenar uzunluklarım 6'ya kaç olacak? 6. DC kenarının uzunluğunun 9 olduğunu veren adam o zaman şuraya da 3 diyecek. Son olarak öldürücü darbeyi Öklid'in vasiyetiyle hallediyorum. Ne diyordu Öklid? Diyor ki dikten dik indiysen indim ve 6 yazdım ona. 6'nın karesi ayırdığı parçalar çarpımına eşittir birader. 6'nın karesi 36 ediyordu eskiden. Şimdi de 36 ediyor. 3'e bölersem 12 eşittir x artı 9. O zaman al sana x eşittir 3. Neredesin? Yavrum neredesin? He, yavrum bir yerde değil ama biz yanlış yazmışız. Neyi yanlış yazmışız? Abi lak lak yapacağına doğru yaz değil mi? 3 çarpı ne demem lazım? 3 çarpı şu uzunluk. Yani x artı 6 demem lazım. O zaman tatı çocuk şurası 36 eşittir 3 çarpı x artı 6. 3'e böldüm 12 eşittir x artı 6 ve x eşittir 6 deyip paket yapıyor. Balıkesir'i işaretliyorum. Gene Balıkesir'dekilere selam olsun diyorum. ABC üçgenmiş, eşitlik var. Oo, ne gördüm? Birader AD, BD ve DC birbirine eşitse biz buna muhteşem üçlü veya süper üçlü diyorduk. Yani şurası 90 derece. O zaman bahsi geçen ABC üçgeninin 15, 75, 90 üçgen olduğunu söyleyeceğim. Bu üçgeni pek sevmiyorsun. Genelde seveni pek yok. Ama seveceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Burası 75 derece. BC yani hipotenüs uzunluğu 20. ABC 15. Okey baba.
A noktasının BC kenarına göre simetriği E ise AE kaçtır? Şimdi ben eğer A noktasının BC kenarına göre simetriğini alıyorsam A'dan BC'ye dik indiriyorumdur. Ve indirdiğim bu yükseklik kaç birimse, bu dik kaç birimse 3, 5 artık kaç bilmiyorum. Bir o kadar daha uzatıyorumdur. Evet, kabaca burada. Yani bahsi geçen nokta simetriği olan nokta E noktasıysa o zaman şunu demem lazım abi. Şu noktanın ne olduğunu bilmiyorum ama şu minnoş, tek çizgi yapayım. Soruda çift çizgi kullanılmış. Şu minnoşa eşit. Yani eğer şu noktaya K diyeceksem AK eşit KE demem lazım ve aynı zamanda bunun 90 derece olduğunu söylemem lazım. Simetri söz konusuysa. Okey baba. 15 75 90 üçgenin en tatlı, en tontiş özelliği neydi? Hipotenüse indirdiğim yükseklik hipotenüsün kaçta biriydi? 4'te biriydi. Yani eğer BC yani hipotenüs 20 ise 4'te biri AK 20 bölü 4 5 olur. O zaman baba burada 5. Benden istenen AE uzunluğunun kaç olduğunu nasıl söyleyeceğim? 2 tane 5. Yani ne yapar? Bir tane 10 yapar. Temiz. Geldim sıradakine. Diyor ki sana bir takım dik üçgenler verdim. Açıları da gösterdim. H ortak nokta bu 3 üçgeninde. 45 var, 30 var. Güzel, seviyoruz. Neyi seviyoruz? 45'i. Eğer 45, 45, 90 ise daha çok seviyoruz. Diyoruz ki abi kenar uzunlukları 4, 4, 4 kök 2. Şimdi burada da 30, 90 varsa haliyle 30, 60, 90 üçgeni var burada. 30'un karşısı 3 kök 3 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı. Yani HC uzunluğu 3 kök 3 çarpı kök 3 yani 9 olur aga. Hadi o zaman soruyu bitirelim. Soruyu okumadık bile. Niye? Çünkü ne sorduğu çok net. Verilerin hepsi de şeklin üzerinde. Abi X'e ulaşmak için bir öklit çakacağım. Niye? A'dan yani dikten bir dik inmiş. O zaman yükseklik olan x'in karesi ayırdığı parçaların çarpımcağızı. Yani x kare eşittir kaç bile der? 36. X kaç olur? 6. Fişek. Evet. Aşk ile devam. İkiz kenar üçgen testinin kaçıydı bu? Özür. Neydi bu? Dik üçgen ve öklid testinin 3. Testinin 7. sorusuydu. Ve bu konunun kazanım bakış testlerin içindeki en zenci sorusuyla karşı karşıyayız. Şimdi 45, 45, 45 vermiş. Çok tatlı görünmüyor. KLM noktaları kenar orta noktalarıymış. KM bölü ML nedir diyor. Evet. Pek keyifsiz. Yapacak çok bir şey yok gibi. Yürüyorum. Şimdi 45'i görünce ne yapıyoruz demiştik? Dik iniyoruz karşısına. O zaman şu AD'yi uzatıyorum. Uzatınca haliyle burasının 90 olduğunu görmelisin. 45, 45, 90. O zaman baba burası da 90. Okey birader.
Haliyle burada oluşturduğum üçgen de 45, 45, 90 ikizkenar dik üçgen. Yani şurası. Gene benzer şekilde şu üçgen de ikizkenar dik üçgen. Okey birader. Şimdi kenar uzunluklarını artık sıkıyorum. Nasıl sıkacağım? Madem burası 45, 45, 90 üçgeni, o zaman yapmam gereken şey burada kenarlara belli bir değer vermek. Artık A dersin, B dersin, 2A, 2B dersin. Gönlün ne istiyorsa. Benim gönlüm şuraya kullanmadığı ne nokta var? N noktası diyelim. Şuraya 2 yazmak, şuraya da 2 yazmak istiyor. O zaman birader şurası 2 kök 2 olur. 2 kök 2. Cup cup. Okey. Sonra cazıma M orta noktaydı değil mi? O zaman şu NM arası mesafeye 2A diyorum. O zaman şuraya da 2 artı 2A demem gerekiyor. Okey. Az önce şu üçgenin yani şu ANC pardon ANB üçgeninin ikizkenar dik üçgen olduğunu söylemiştim. O zaman diyeceğim ki birader şurası 2 artı 4A ise şurası da 2 artı 4A. Yani yukarıya 4A kaldı. Aha da sana 2A 2A. Bence anlaşmışızdır. Evet. Şimdi <clears throat> şeklin biraz temizlenmesi lazım. Niye? Abi çok zıvanadan çıkardık bunu. Evet, yeterli bence. KM uzunluğunu nasıl bulacağım? Bakalım. Sonra ML'yi bulmam isteniyormuş. ML. Evet. Okey. Önce bir ML'yi bulalım çünkü ML biraz cins bir yerde. ML uzunluğu şu. Cup. Aynen. Şu minnoş, şu minnoşa eşitse şuradan indirdiğim orta taban olur. Ne demek orta taban? Bakınız kenar orta nokta CD'nin kenar orta noktası. Paralel çekecek olursam burası da kenarın orta noktası olur. Yani şurası 1, 1. Şu üçgende 45, 45, 90 üçgeni. O zaman haliyle AB şurası da 1. Okey. Bir de benden kim isteniyordu? KM. KM nerede? Aha burada. Evet. Yürüyelim bakalım güzel şeyler olacak mı? Yani ümidimiz o yönde, olmazsa ayvayı yedik abi. KM uzunluğunu nasıl bulacağım? Pisagor yazacağım. Yani diyeceğim ki 2A'nın karesi artı 2A artı 2'nin karesi. Peki KM uzunluğu da o zaman bunun kökü olur mu? Olur. Benzer şekilde ML'ye yazalım. Yani ne yazacağım ona da? 1'in karesi artı 1 artı 2A'nın karesi. Şimdi benden bu oran isteniyor. Fakat köklü ifadeler çok tatlı görünmüyor. O zaman ne yapacaksın hoca? Abi sıkıntı ya. O zaman bu sıkıntıyı nasıl gidereceğim? Şöyle. Ben bunların bu kareköklerini kaldıracağım. En son Kökünü alacağım. Yani diyorum ki şunu bulsam işim görülür. Açalım bakalım neler oluyor. Abi soru isyan ediyor ya. Evet, açalım bakalım neler oluyor. Bilader burası 4a kare, burası da 4a kare. X'in çarpımı 2 katından ne gelir? 8a artı 4. Aşağıda 1 var. Sonra 1 artı x'in çarpımı 2 katı 4a artı 4a kare. Yukarısı tatı çocuk 8a kare artı 8a artı 4. Hop. Aşağısı 4a kare artı 4a artı 2. Ene. Kız bu bunun 2 katı ya. O zaman demek ki bu oran 2'ymiş. Fakat ben bunun karekökünü arıyordum. O zaman benden istenen oran kök 2 olacak. Çünkü ben neyi arıyordum birader? Cup cup cup. Cup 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 ve haliyle şöyle. Evet. Anlaşmışızdır. Yani soru zenci. Muhtemelen bir yere kadar gelmiş, bir yerde tıkanmışsındır. Soruyu yazan kimse kendisine teşekkür ediyor ve 8. soruya geçiyoruz. ABC dik üçgen, diklik var, diklik var, diklik var, diklik var. 4 tane diklik var. Her tarafa dik atmış. Buradaki renkli açıların her birinin 15 derece olduğu söylenmiş. D noktasının BC'ye olan uzaklığı bir birim. Yani bahsi geçen uzaklık dik uzaklıktır. Neresi söyleniyor? Şurası. Baba, burası 1. Şimdi ben bu açının 15 olduğunu biliyorsam BDC üçgeni 15, 75, 90 üçgeni ne halta yarıyordu bu? Hipotenüsü indirdiğim yükseklik 1 ise hipotenüs 4 katıydı bunun. Yani 4. Okey. AH artı EC. EC kötü bir yerde dursun. Şunu siliyorum. Biraz ortalığı açacağım. Şimdi ben EC'yi bulmak istiyorum. EC'yi nasıl bulacaksın? Şuradan bulacağım tatlı çocuk. Şu üçgene odaklanacağım. Neden o üçgene odaklanıyorsun hoca? Çünkü şurası 30 derece. 30, 60, 90 yani bu sarıyla boyadığım üçgen ki kendisini severim. 90 karşısında 4 var ise 30'un karşısındaki EC'ye 2 diyeceğim. Yani EC uzunluğu 2 olacak benim için. EC neresi? Ahanda şurası. Okey. Bunun da işini bitirdik. O zaman onu da paket yapıyorum. Cup. Bir de bana diyor ki AH'ı bul yiyorsa yer, niye yemesin? AH'ı nasıl bulacağım? Abi burası 15, 15, 15. Yani şurası komple 45. O zaman şurası da 45 olur. Yani burası ikizkenar dik üçgen. İkizkenar üçgende indirdiğim dikme ne halta yarıyordu? Abi kenar ortay oluyordu. Yani şurası cup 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 cup. O zaman 2, 2. Ana. O zaman burası hipotenüsün kenar ortayı. O zaman muhteşem üçlü var. Yani AH'a da 2 demeliyim. Evet. Buna da 2 dedim. O zaman AH'a 2, EC'ye 2 dediysem bu ikisinin toplamını soruyor. Ne diyordu İbrahim Tatlıses? 2, 2, 4 eder. Bence anlaşmışızdır.
Evet, bu testi de noktalamışız. Neydi bu? Dik üçgen ve öklid test 3. Az sonra, yani tabii senin için az sonra dik üçgen ve öklid test 4 gelecek. Burada bırakıyorum. Sağlıcakla kalmanı ve iyi ders çalışmanı tavsiye ediyorum. Tatlı çocuk niye? Kabaca 3 ay kaldı çünkü hiçbir şey kalmadı. Ha bir de abone olursan arkadaşlarına, eşini, dostunu, ahbabını, evdeki kaç tane telefon varsa onların her birinden birer abonelik basarsan çok tatlı olur. Ama ana baba, hala teyzenin telefondan abonelik basarsan bildirimleri açma. Geçen güzel bir arkadaşımız nenesini abone yapmış. Akıllı telefon kullanıyormuş demek ki nenesi. Süper babaanne herhalde kendisi. Bir de bildirimleri açmış. Nene de tabi haliyle demiş yani bu ne birader. Öyle şeyler yapma. Yani anne baba hala teyze telefonundan abonelik basıyorsan bildirimleri açmana gerek yok. Evet, biraz uzattık ama artık affına sığınıyoruz. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyor ve burada noktalıyoruz.